Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kese Kafa. Bugün sizlerle birlikte Brawl Pass'ten Lou'yu alıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu videoyu çok uzatmayacağım. Lou'yu ve Mega kutumu açacağım. Videoyu bitireceğim. Bir maç oynayamayacağım arkadaşlar. Diğer videolarımda oynarız Lou'yla inşallah. Kaybetmezsek güzel. Önce arkadaşlar bence ben bir önce Mega kutuyu açayım arkadaşlar. Çünkü ondan karakter, önce Lou'yu alırsam karakter çıkma şansı düşer. Ama arkadaşlar bence karakter çıkma şansı düştü düşeceği kadar. Çünkü arkadaşlar bana hangi karakter çıktı düşünün. Dün sabah şok yaşadım arkadaşlar. Hangi karakter çıktı sizce? Tahmin edin. Tahmin edin. Ve arkadaşlar bu satırdan sonra göreceksiniz. Bana gelen şey Crow arkadaşlar. Ben Crow'la Lou'yu açtım. Şimdi Lou'yu hemen alalım Crow'umuzla birlikte. Önce mega kutumuzu açıyoruz arkadaşlar. 5 yazdı, hiçbir şey çıkmayacak. Katlayıcı güzel. Şimdi asıl meselemiz Lou arkadaşlar. Kromatik. Efsane. Efsane kromatik arkadaşlar. Lou işte bizlerle birlikte. İki kromatiğim, iki efsanevim var arkadaşlar. İki tane de gizemli. Zaten bunları desansılar. O herkes de vardır. Diğerleri de zaten dandik dandik bir şeyler. Ama arkadaşlar efsanevi ve kromatikleri geçemezler. Arkadaşlar evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.